altmışlı yıllarda kurulan Yeşil Cami Kur'an-ı Kerim kursumuzun son dönem yedi yıldır yapamadığımız icazet merasimini hamdü senalar olsun ki bugün gerçekleştirdik. üç yüz doksan üç hafızımıza icazetnamesini vermek suretiyle toplumumuza, vakfımıza, insanlığa ve İslam alemine hizmet etmek üzere Diyanet İşleri Başkanlığı'nın himayesinde e, hizmet etmek üzere onları sahaya e, yönlendirerek e, İslami ve insani görevlerini yapmak üzere halkın hizmetine sunduk. Rabbime şükürler olsun. Daha nice böyle icazetler yapmayı ve gerçekleştirmeyi bizlere nasip eylesin. İmam Hatip'i bitiren öğrencilerinizi, evlatlarınızı hafız yapmak istiyorsanız bizlere gösterebilirsiniz. Bayrampaşa'da Yeşil Cami Kur'an Kursu bu konuda sınırsız bir şekilde halkımızın, insanlığın hizmetindeyiz.
İsmim Bekir, soy ismim Akar. Elhamdülillah çok güzel bir gün oldu. Ee, belki hayatımızda başka zaman göremeyeceğimiz e, bir platformu, e, hocaları, bir topluluğu burada görmüş olduk. Çok memnun olduk, çok güzel duygular hissettik. Hafızlığa ben İmam Hatip bitirdikten sonra başladım. E, hafızlığım takriben bir buçuk yıl sürdü. Elhamdülillah çok güzel oldu. E, zorlanmadan, çalışarak, gayret ederek e, ön lisansla birlikte hafızlığımı ikmal etmiş oldum. Hafızlığımın öncelikle manevi manada çok faydasını gördüm. Hem ibadetlerime hem günlük yaşantıma e, çok yönlü faydası oldu. Beraberinde tabii ki hafızama faydası oldu. Ve Kur'an'ı anlamama, e, Kur'an'ı anlatmama ve bu alanda kendimi geliştirmeme daha fazla katkı sağladı ve bu alanda e, kendimi geliştirmeye, e, daha fazla şeyler yapmam gerektiğine kani olmuş oldum hafızlığımı bitirmekle birlikte. Bu alanda kendisini yetiştirmek isteyen herkese tavsiye ederim. Çünkü E, Peygamberimizin hadislerinden e, Kur'an-ı Kerim ezberlemenin ne kadar mühim olduğunu e, öğreniyoruz ve bunu kişi hayatına da yansıttığı zaman, sadece ezberlemekle kalmayıp hayatına da yansıttığı zaman e, ondan daha huzurlu kimse olmuyor. Rabbim bunun cümlemize nasip eylesin.
Alemlerin Rabbi Allah. Muhterem, çok kıymetli din işlerimizde. Yüceler yücesi Rabbi içindeki acıya sabır diyor Arap.
Bütün çalışanlara
Atılması. Sevgili sizlerin ileriki yıllarda yapacağımız selamıyla selamlıyorum.
Adım Hamza Çelik, on iki yaşındayım. Hafızda beşinci sınıftayken başladım. üç yıl sürdü. Şu an yedinci sınıftayım, sekizinci sınıfa geçeceğim. yedinci sınıfta bitirdim ortalarında. Hafızlık çok manevi anlamda çok önemli bir şey. Dünyada da ahirette de çok önemli bir şey. İleride savcı olmayı düşünüyorum. Yaşıtlarıma ve kardeşlerime bu mutluluğu tatmalarını tavsiye ederim.
Büyüklerimizle küçük yani çeyrek
Dediğiniz kelam-ı kadim
Hafızlar ezberler. Böylece
Ve arkadaşlarımın yüreğine Allah'ın aşkını müftülüğüne bağlı Taşoluk Yeşil Cami Kur'an Kursu.
Arnavutköy ilçelerimizde Kur'an kursları.
Lillahi Rabbil alemin. واهدنا بهداية القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي الآخرة يا أرحم الراحمين وارحمنا.
Bu arada altınlarımızın böyle babalara evladına icazet ver. Teşekkür ederiz. Enes Yıldız'ın hediyesini, belgesini takdim
Adım Mustafa Erol. iki bin on altı senesinde Yeşil Cami Kur'an kursunda hafızlığıma başladım. üç sene, üç sene içerisinde Allah'ın izniyle bitirdim. Hocalarımızın bize verdiği güzel eğitim, güzel ahlak sayesinde girdiğim sınavlarda, e, başarılı oldum. Önce hafızlık sınavında, ilk sınavda başarılı oldum. Ardından imamlık sınavında, e, imamlığa başladım. Bir seneden beri Çanakkale'nin Yenice ilçesinde, e, Çukurova köyünde görev yapıyorum. E, çok şükür hiç sıkıntı çekmiyoruz. Yeşil Cami'nin bize verdiği eğitim gayet, e, başarılı oldu bizim için. Burada çok güzel arkadaşlıklar edindik. E, çok, e, dua ediyoruz hocalarımıza, Abdullah Osmanoğlu hocama. Burada bize, e, çok güzel bir icazet yaşattılar. Unutulmayan dakikalar yaşadık. Çok duygusal, e, anlar yaşadık. Onlar da bizden memnundur inşallah.